Herkese merhaba. Vay canına. İşte bu dondurma. Ben de böylesini istiyorum. O kim orada? Hey, selam güzelim. Nasılsın? Ne kadar yakışıklı. Ne dondun? Harika. Bence bu senin dondurmanı yemek için harika bir bahane. Utanmıyor musun? O benim. Vay canına. Hepsi bana mı? Harika. Yani başkasından çalmak kötü bir şey. Kötü ama çok lezzetli. Bunu kim yaptı? Neden hepiniz hırsızsınız? Ama sorun değil. Hepinizin dersini vereceğim. Başka bir şey çalmayı deneyin. Orada ne olduğunu öğrenmeye teklif ediyorum. Tamamen haklısın. Bu kadar mı? Üçümüz için sadece bir kurabiye mi? Evet, yeterli değil. Ne yapacağız?
Okay.
Sanırım biliyorum. Kartları çekmenin zamanı geldi. Pekala, onu tatmayacağım bile. Şanslısın. Tabii çabucak bunu yapmazsan. Hayır. Kurabiyemize dokunamayacaksın. Şimdi ben kartı çekiyorum. Onu ısıracağım. Yani onu yalamak zorunda kalacağım. Ama onu yemeyi çok istiyordum. Bugün şanslı olan tek kişi benim. Gerçi bir fikrim var. Tamam da önce ben alabilir miyim? Hadi. Yine de onu yiyemezsin. Belki yiyemeyeceğim ama en lezzetli beyaz dolguyu yalayacağım. Ne? Bana bırakmadı mı? Endişelenme, senin için özel olarak biraz tükürük hazırladım. Ay, sana afiyet olsun. Bu arada çok da fena değil salyalarım. Ne korkunç bir şey. Bu çok iğrenç. Ay, sanki bir köpek ağzıma yalamış gibi. Hey, bunun benimle ne ilgisi var? İğrenç. Açmak zamanı. Bu sefer ben yapabilir miyim? Bakalım orada ne varmış. Of, sanırım bu bir kaktüs. Belki çikolatalı. Kontrol etmemiz gerekiyor. Hayır, acıtıyor. Gerçek. Ay. Ne korkunç, bu bir iğne. Sana nasıl yardım edebileceğimi biliyorum. Tam bu şurada yara bandım var.
Ouch.
Onlara şimdi ihtiyacım var. Teşekkürler Jack, sen gerçek bir beyefendisin. Sanırım kartları çekme zamanı. Olamaz ya. Yaşasın, ben kazandım. Ona dokunmayacağım. Onu yalamak zorundayım.
No.
Ben de ısırmak korkunç.
Evet, şanslısın. Özellikle ilk olduğun için. Ben mi? Hayır. Hayır sen. Çocuk gibiler ya. Bu senin. Hayır senin. Yeter artık. Bıktım. Soruyu daha kolay çözebilirsiniz. Taş, kağıt, makasla. Bu iyi bir fikir.
Okay.
1, 2, 3. Ha, sanırım kazandım. Jack, bu pisliği ilk yalayacaksın. En azından dürüst oldu. Aa, acıtıyor. Ay ay ay. Of. Zavallı Jack. Yapmayın ya. Bu sadece bir şaka. Aslında değil, gerçek değil. Aptal bir şaka. Şimdi kaktüsü gerçek şekilde yalaman gerekiyor. Tamam. Kendimi riske atamam. Kaktüsü tamamen zararsız hale getirmenin bir fikrim var. Bu şekilde kesinlikle dikenli olmayacak. Ay dikkatli ol. Tam bize doğru uçuyor. Her tarafım iğneler içinde. Mızmızlanmayın ama şimdi sakince kaktüsü yalayabilirim. Ve Ember onu ısırabilir. Deneyeceğim. Bu işte bir alakam yok ama yine de iğne içindeyim. Ay, tıraşlı bile kaktüs tadı iğrenç. Of, bu iğrenç resmen. Neden yine bana? Ne alaka ya? Benlik değil. O yaptı. Ember. Ne kokuyor burada? Kapağın altından geliyor koku. Orada ne olduğunu öğrenmemiz gerekiyor.
Okay.
Korktuğum şey de bu. Bu balık. Ay, iğrenç. Berbat balık.
Come on!
Ama kimse kartları iptal etmedi.
Oh no!
Kahretsin, onu yalamak zorunda kalacağım. Oley, hiçbir şey yapmayacağım. Bu da ne de böyle? Ay, önemli değil. Yani onu ısırmam gerekecek mi? Hayır, kabul edemiyorum. Zorundasın. Düşündüğümden daha zor. Korkuyorum. Ama mecburum, yapabilirim. Bir dakika.
P-U.
Beklemeyeceğiz seni. Sana yardım edeceğim. Çok iyi ya. Gerçekten daha hızlı. Ay, iğrenç. Bu ne cüret. İntikamımı alacağım. Al balığını ye. Isır. Ne yaptın sen? Ben hazır değildim. Şimdi kusacağım. Çok pis kokuyor. Ama hepsi bu kadar değil. Hala yarım balığım var. Beni rahat bırak. Ay, canımı yaktın. Neden bunu yaptın?
Pekala açıyoruz. Hadi bakalım. Vay canına, ne büyük bir pasta. Şimdiden onu yemek istiyorum. Ama henüz erken. Önce kartlar. Hazır. Alsanıza. Süper. Her şeyi yalayabiliyorum. Yaşasın, ben yiyeceğim. Ama ben hiçbir şey yapamam. Yine de neden acı çekmem gerekiyor ki? Ben de pasta deneyebilirim. Oo, ne kadar lezzetli. Bu pastayı sonsuza dek yerdim. Ellerini uzak tut. Bu senin pastan değil. Açgözlüler paylaşabilirdiniz. Ama kendim için yeterli değil. Dursan iyi olur. Aslında bu benim de pastam. Ne kadar lezzetli. Yeter. Paylaşman gerekiyor.
What?
Ne yapıyorsun? Oh, burnumda bir pasta kaldı. Harika. Haklıydın. Pasta aşırı güzel. Hey Samantha, belki de bizimle paylaşabilirsin.
Please!
Daha neler, bu benim pastam, tamam mı? Öyle mi? O zaman al. Ne yaptın sen? Şimdi seni... Tamam. İşim bitti. Bunu bana yapmamalıydın. Ey! Iskaladın. Ne yaptın? Bence sana yakışıyor bile. İçinde ne var acaba? Sanırım bu tatsız bir şey. Bu korkunç, resmen berbat. Of ya.
Please!
Of, yemek zorundayım. Şanslıyım. Ben de ne?
Okay.
Tamam, burnumu kapatırsam onu yalamak o kadar da zor olmayacak. Bu gerçekten de o kadar fena değil. Ya mandalı çıkarırsak işte böyle. Ay, ne iğrenç bir şey. Korumamı geri verin. Jack, şimdi sen. Hayır, onu yiyemem. Bu iğrenç.
P-U!
Ama zorunda kalacaksın. Neden bu kadar şanssızım?
Oh no! Ew, gross!
Bu çok tatsız.
Sonunda temiz hava geldi. Aynen arkadaşım. Erken seviyorsunuz. Kendimi iyi hissetmiyorum. Oh hayır, yine bu koku. Bana yardım edin. Düşüyorum, kurtarın. Benim hatam değildi.
Come on!
Birlikte bakalım. Süper huba buba. Evet, geriye kalan tek şey kartları çekmek. Bende ne var? Pekala, çiğnemek bile yasak.
Okay.
Ama ben sakız çiğneyebilirim. Ne kadar havalı. Yalama mı? Sakızın çiğnenmesi gerekiyor ama. Al yakala önce sen. Harika. Umarım çok lezzetli olur. Dilimle yalayalım.
Bingo!
Yine de neden duruyorum? Onu tamamen yalayabilirim.
What?
Bu kesinlikle daha lezzetli olacak. Onu mahvedeceksin. Belki de yeter bu kadar. Onu bana ver. İşte şimdi her tarafı salyalanmış durumda. Ama lezzetliydi. Hayır, onu yemeyeceğim. Çok iğrenç. Hey!
What?
Bunun benimle ne alakası var? Şimdi kesin hiç kimse yemez onu. Senden benim neyi beklediğini ilk ben öğreneceğim. Garip ama boş. O kaka nerede? Ah, hamam böceği. Tam üzerimde sürünüyor. Alın şu pisliği. Hadi ama bak ne kadar korkunç değil. Çok tatlı bile diyebilirim. Onunla ne yapman gerektiğini anlıyor musun? Hayır, yapmayacağım. Bakın ne kadar ürkütücü. Bıyıkları da var.
What?
Sen cesaretini toplayana kadar ben kasamı halledeceğim.
Okay.
Ben şanslıyım. Bakın ne kadar büyük bir Oreo kurabiyem var. Süper. Peki beni ne bekliyor? Vay canına. Ne güzel ve sıra dışı bir sihirli çubuk. Geriye kalan tek şey onun ne yaptığını öğrenmek. Vay canına, çok havalı. Onun sayesinde hepinizi havada tutabilirim. Bakın bu harika bir şey. Hayır, bu hiç hoş değil. Bunu bir daha yapma. Sen çubukla oyna, ben de kocaman iştah açıcı kurabiyemle oynayayım.
Belki bana da ısırmama izin verirsin. Hayır, onunla kendim ilgileneceğim. Çok iyi ya. Öyle mi? Neyse, kurnaz ve çok tatsız bir intikam planım var.
Oh yeah.
Bu hamam böceğinin kurabiyenin yerleştirdiğinde ne diyeceksin?
Oh no!
Hiçbir şey söylemeyeceğim. Hamam böceğin çok tatlı. Öyle mi? Neyse, yine de kurabiyeni alacağım. Ağzıma uçsun sadece. Hey, nasıl da utanmıyorsun hırsız? Geriye kalan tek eğlence Emma'nın bir hamam böceğiyle uğraşmanı izlemek. Sizin için çok komik ama bana pek değil. Ama görünüşe göre bunu hızlı yapmam gerekecek. Aferin, cesur olduğunu biliyordum. Hayır, bu hamam böceğinin öylece gitmesine izin vermeyeceğim. İşte Emma, yine de onu yemelisin. Teşekkürler Samantha. Bu ne iğrenç bir şey. Ama ben arkadaş olduğumuzu umuyordum. Bu arada çok ilginç bir şey geldi aklıma. Çubuğum her şeye uçurabiliyorsa o zaman da lezzetli yiyecekleri bana uçurabilir. Baksanıza, burada bir sürü farklı tatlı var. Çok mutluyum. Galiba artık değilsin. Siz ne yaptınız? Çubuğunu kırdınız. Şimdi tek yapmam gereken daha önce gelenleri yemem. Burada bir yıl için yeterince var, üzülme. Aynen. Hepimize yeter bu. Bu sefer ilk ben açacağım. Sanırım beni bekleyen güzel bir şey var. Kesinlikle bir şişe en sevdiğim kola. Ay, işte şimdi kesin köpüklü olacak. Alice, sana açmamı ister misin? Hayır, yapma. Ya endişelenme, her şey yolunda. Şanslıyım, tüm kola şişede kaldı. Güzel. Yani şimdi ben de kasayı açabilirim. Hayır. Benim için hangi yemeğin gerçekten bok gibi olduğunu nereden bildiler? Ve ondan nefret ediyorum. Ne kadar şanslıyım. Tırnak içinde söylüyorum. Çok şanslısın. Bende ne olacak acaba? Sihirli bir şeyler var. Vay canına. Bu bir şeker bulutu. Bunu daha önce sadece çizgi filmlerde görmüştüm. Hadi çekin ellerinizi. Bu herkes için geçerli. Şekerlerimi benden çalmanıza bile izin vermeyeceğim. Onlar benim ve sadece benim. Buna ihtiyacım yok. Bende kola var. Vay canına, içine o kadar sıvı sığdığına göre çok şişman. Kötü oldum ben. Kızlar çekilin.
Hey, iğrenç. Nasıl da kokuyor. Sana hiç görgü öğretmediler mi? Hepsi bu değil. İşte devamı geldi. Ya senin kükremen yüzünden uçacağız şimdi. Korkunç. Daha az laf daha çok iş. Emma neden hala yemiyorsun? Çünkü limondan nefret ederim. Yine de onlarla ne yapacağıma dair bir fikrim var. Limonlardan lezzetli bir meyve suyu yapabiliyorsam neden en ekşi pisliği içeyim ki? Saf meyve suyun limondan daha lezzetli olacağını mı düşünüyorsun? Şimdi bunu kendiniz göreceksiniz. Sadece beni kıskanıyorsunuz.
Hey! Oh no!
P.U.
Ay, sanırım haklıydınız. Bu asidi ağzınızda bile tutamazsın. Ne yapıyorsun? Bu iğrençlikler tam üzerimizde.
What?
Evet, bu iğrenç bir şey. Gözlerime bile geldi.
Come on!
Acaba şekerlerim nerede? Bulut, bana şeker ver. Ne oldu? Yaşasın. Şimdi bir sürü Skittles'ım var. Burada herkese yetecek kadar var. Hayır, bu benim bulutum. Bu yüzden sizinle paylaşmayacağım. Sanırım onu öylece alabilirim. Hiçbir şey alamazsın. Benim olduğu gibi benim de kalacak. Hepiniz Skittles'ı denediğinize göre şekerlerin harika olduğunu kabul edin. Bu sefer beni ne bekliyor? Sanırım yine çok havalı bir şey. Kesinlikle ne kadar lezzetli ve parlak bir donat var. Bakın. Sadece yemek değil, aynı zamanda onunla oynayabilirim. Ay, onu yakalamayı henüz öğrenmedim. O kasaların nereye gittiğini merak ediyorum. Ama şimdi umurumda değil. Tek düşündüğüm şey bu lezzetli donat. Ne kadar lezzetli. Ver ısırayım. Hayır. Senin yüzünden parmağımı ısırdım. Şimdi çok acıyor. Sorun değil. Böyle durumlar için her zaman yara bandım var. Süper. Çok teşekkür ederim. Beni neler bekliyor acaba?
Okay.
Kahretsin, bu iğrenç bir şey. Yine şanssızım. Tavuk yumurtalarından nefret ediyorum. Özellikle çiğ olduklarında. Onlara ne yapsam? Hadi sana yardım edeyim.
Hey!
Ah, üzgünüm. Şu lezzetli yumurtalara baksana. Hadi onları yemem gerekiyor. Bıktım artık sizden.
What?
Bakın ne kadar tatlı. Artık o benim evcil hayvanım. Ben de öyle bir evcil hayvan istiyorum.
Okay.
Kahretsin, neden sadece yumurtam var? Çünkü civcivler sadece iyi kızlara verilir. Acaba kasamda beni ne bekliyor? Bu bir çeşit bomba gibi görünüyor.
What?
Ne? Bomba mı? Acilen saklanmalıyız. Yardım edin. Belki onu etkisiz hale getirebilirim. Tel kesicim var. Sanırım işleri daha da kötüleştirdim. Kızlar yere yatın.
Vay canına. Bakın burada kaç tane şeker var. Sanırım bu bir şeker bombasıydı. Süper. Benim civcivim de şimdi çikolatalı kardeşi olacak.